Allah dostları, İslam alimleri bütün insanları üç sınıfa bölmüşlerdir. Bütün insanlar üç sınıftır. Sadece dünyaya çalışıp ahireti terk edenler, en çok olanlar. Birinci sınıf. Sadece dünyaya çalışıyor, ahirette hiçbir işi yok. Öleceğim, toprağın altında hesap başlayacak, azap var, ateş var, sırat var. Eğer sadece dünyaya çalışırsam, ahirete bakmazsam ayvayı yerim. Bu insanlar, insanların büyük çoğunluğu bu birinci sınıftır. Bu adamlar bunun hesabını yapmıyor. İkinci sınıf ne? Sadece ahirete çalışanlar, dünyayı hiç umursamayanlar. İyi bir şey mi bu? Bu iyi bir şey değil. Buna aşırıcılık denir. İslam bunu yasaklamıştır. Ruhbanlık da denir buna. Ruhbanlık ne demek bu? Hristiyanların papazları vardır, papazları. Bunlar ne evlenir, ne çalışır, ne bir şey yapar. Ruhbandır bunların hayatı, ruhban yaşamı yaşarlar. Köşeye bir yere çekilirler. Hiçbir insanlığa faydaları olmaz. Sadece nefislerini terbiye etmeye çalışırlar. Evleneyim, çoluk çocuğa karışayım, vatana millete faydam olsun, insanlara bir şey öğreteyim. Bunlar bunu istemez. Sadece ahirete dönmüş, dünya ile hiçbir bağlantısı yok. İslam bunu yasaklar. Bakın ilk sınıftaki adam sadece dünyaya çalışıyor. İkincisindeki adam sadece ahirete çalışıyor. İkisi de makbul değil. Bir sınıf daha var ki ulema diyor ki işte bu sınıf Allah'ın en sevdiği sınıftır. Hem dünyaya çalışır hem de ahirete çalışır. Biz her sohbetin başında Kur'an'dan hangi ayetleri okuyoruz? Rabbena atina, Allah'ım bize ver. Fid dünya haseneten, dünyada da iyilikler ver. Ve fil ahireti haseneten, ahirete de iyilikler ver. Bak hem dünyada istiyoruz iyiliği hem ahirette istiyoruz. Şimdi bu kitap ne diyor? Allah'ın kelimelerinin anlatıldığı Kur'an diyor ki Yahudiler dediler ki Allah'ım bize ne iyilik vereceksen dünyada ver. Ahirete gerek yok. Buna Yahudi kafası denir. Her şeyi burada ister. Yine Kur'an'ın deyimiyle her Yahudi 1000 yıl yaşamak ister. Dünyaya tapıyor adam ya. Dünya var, başka bir şey yok diyor. Sorsan ahirete inanıyor. Ama her şeyi burada istiyor. Hiç de ölmek istemiyor. Bunlar için şehitlik, Allah için öleyim falan yok. Kur'an diyor ki onlar hiç kimseyle göğüs göğüse muharebe edemezler. Hep kalelerin arkasından savaşırlar. Asla göğüs göğüse cihat yapamazlar. Çünkü dünyaya tapıyorlar. Müslüman nasıldır? Müslüman hem dünya için ölmeyecekmiş gibi çalışır, hem ahiret için yarın ölecekmiş gibi çalışır. Resulullah Aleyhisselam'ın hadisiyle teyit edeyim. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışın, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışın. İşte buna denge insanı denir. Müslüman denge insanıdır. Müslüman bunu yaptığı zaman üçüncü sınıf olan Müslümanı Allah Teala çok sever. Bunu yapmadığı zaman dertlere